Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde seperatör amacı güden bir perde yapacağım. Mutfağı ikiye ayıracak bir seperatör olacak. Evet, burası benim mutfağım. Boydan uzun bir mutfağım var ve mutfağımın bir kısmını ışığı iyi aldığı için video çekim alanı olarak kullanıyorum. Ve bu alanı mutfaktan seperatör ile ayırmak istiyorum. Seperatörle mutfağımı ayırırken mutfağımın ışığının da kesilmesini istemiyorum. Ayrıca bu seperatörle mutfağa dekoratif bir hava da katacağım. Şöyle mutfağımda yürüyelim. Ve tam olarak separatörümü buraya yapacağım. Şöyle yukarıya iki tane kanca yerleştirdim. Bakın şöyle yakından göstereyim. Ve mutfağımın iki yerinde de ışık olduğu için aslında iki ayrı odaymış gibi düşünebilirsiniz. Biz taşınmadan önce burası bir balkonmuş ve bu balkonu mutfağa katmışlar. Üstündeki kiriş hala duruyor. Ben bu kirişi değerlendireceğim. Yani mutfağımı ipli bir separatörle ayrıştırmış olacağım. Bakın burası iyi ışık aldığı için benim video çekim alanım. Malzemelerden bahsedelim. doksan santim boyutunda bir çubuğumuz var. Aslında bu çubuklar genelde makromeler için kullanılıyor. Sizler daha büyüklerini, daha küçüklerini alabilirsiniz veya böyle bir çubuk kestirebilirsiniz. İp olarak aslında beyaz bir ip sipariş vermiştim. Ancak içi mavi, dışı simli beyaz bir ip geldi. Bu da hoşuma gitti. İp olarak bunu kullanacağım. Sizler farklı ipler tercih edebilirsiniz. Makrome iplerini tercih edebilirsiniz. Üst tarafın küçük bir kısmı için jüt kumaşı kullanacağım. Süslemek için pimpon toplarından yardım alacağım. Pimpon toplarını metalik bir boya ile boyayacağım ve ahşap boncuklar kullanacağım. Yapıştırıcı olarak sıcak silikon kullanacağım. Kesmek için de makas kullanacağım. Malzemelerim bu kadar. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. İlk olarak toplarla başlamak istiyorum. Topları boyayacağım. Ardından toplara ipimden geçecek şekilde delikler açacağım. İlk önce şöyle küçük bir delik açıyorum. Çünkü öncelikle kolay bir boyama işlemi yapmam gerekiyor. Yuvarlak olduğu için şöyle bir çöp şişten yardım alıyorum. Çöp şişi delikten geçiriyorum. on yedi adet bu ipe geçecek şekilde toplardan boyuyorum. Bakın bu şekilde boyaması çok kolay oluyor. Delikleri büyütmeden önce bu şekilde boyuyorum ve işimi daha da kolaylaştırmış oluyorum.
Ve bu şekilde on beş yirmi dakika kadar kurumaya bırakıyorum. Bu arada boyamı da yakından göstereyim. Antik altın. Kuruması için de şöyle bir bardağın içine bırakıyorum. Toplarım kururken metreyle ölçerek on yedi adet yüz elli santim ip kesiyorum. on yedi adet ip kestim. on yedi adet ip kesmemin sebebi doksan santimlik çubuğumdan beşer santim ara ile ölçü alacağım ve kenarlarından boşluk bırakarak başlayacağım. Yani beş santim, beş santim, beş santim şeklinde gideceğim. Bu sebeple ortaya gelecek iplerin on yedi adet olması gerekiyor. beş santim, on santim, on beş santim, yirmi, yirmi beş, otuz. Bu şekilde doksan santimlik bir çubuğu ölçülendireceğim ve bu şekilde aralıkları belirleyerek işimi de kolaylaştırmış olacağım. Sizler aralıkları dilerseniz daha sık yapabilirsiniz. Ben her bir adete top koyacağımı da düşünerek şöyle bir aralık bırakmak istedim. Buraya da bir top gelecek mesela. Şöyle altlı üstlü zikzak şeklinde. İpimi engellemesini istemiyorum. Benim mantığım bu şekilde. Sizler de dilediğiniz sıklıkla yapabilirsiniz. Toplarım kurudu. Deliklerini büyüteceğim. Şöyle büyütüyoruz. İpimizden geçecek şekilde olması yeterli. Eğer büyük olursa da sorun değil. Çünkü şu boncuklarla altından sabitleyeceğiz. Hem de bir dekor oluşturmuş olacağız. Bakın oldukça kolay kesiliyor bu toplar. Şöyle bir delik açmamız yeterli. Yine karşısına gelecek bir delik açmamız gerekiyor. Şöyle altı deliğini getiriyorum. Yine üstten bir delik açıyorum. Şöyle. Bu deliği açtıktan sonra tabii ki işim daha kolay. Şöyle kenardan falçatamı geçirerek deliği büyütüyorum. Bakın bu şekilde iki tarafı da delinmiş oldu. Diğerlerini de bu şekilde delik açmaya devam ediyorum. Maket bıçağı kullanırken lütfen dikkat edin.
İplerimizi beşer santim ölçüsünü aldığımız yerlere yapıştırıyoruz. Daha kolay geçirebilmek için iplerimin uçlarını yaktım. Şöyle bir tane topumdan alıyorum ve deliklerden geçiriyorum. Boncuk gibi düşünebilirsiniz bunu. İstediğim yere kadar çekiyorum. Ve bunun aşağıya kaymaması için hem de dekoratif olması açısından bir tane boncuk alıyorum. Boncuk buraya tam oturduğu için kaymamasını sağlayacaktır. Bu şekilde dilediğim yerlere topları ve boncukları serpiştiriyorum. Boncuklardan yine aralara da serpiştireceğim. Hoş bir görüntü olmasını istiyorum. Her bir ipe bir tane top koyacağım. Sizler dilerseniz daha fazla koyabilirsiniz veya top yerine sadece boncuk da koyabilirsiniz. Ve yine en sonuna da şöyle boncuk takıyorum. Şöyle bunun en altta durmasını istiyorum. Bir tane daha yapalım. Bu kez ilk boncuk geçirelim. Topumuzu daha farklı bir yere koyalım. Bir alta koyalım mesela bunu da. Şu baştan başlayarak şöyle yarım yuvarlak şeklinde ipin başından ipin sonuna kadar bir jüt kumaş kesiyorum. Eni seksen santim, boyu da şöyle uzun yerinden yaklaşık yirmi santim olacak. Şöyle eni seksen santim olacak. Metremle ölçümü alıyorum ve elimle bir yuvarlak çiziyorum.
Ve bu parçayı üzerine yapıştıracağım. Silikon tabancasını şöyle sıkıyorum. Altının daha hoş durması için şöyle bir kurdele dantelle geçeceğim. Hafif bir şekilde silikon tabancası sıkıyorum. Evet arkadaşlar, separatörümüz artık hazır durumda. Yerine taktım. Ancak şu an ters yön ışıktan dolayı net görünmüyor. Şöyle yakından bakalım. Bakın kancaya direkt şöyle geçirdik. Dilediğimiz zaman kancadan çıkarabiliriz. Şöyle üst kısımlarını göstereyim. Alt kısımları da bu şekilde. Ters ışıktan bakalım. Evet, bakın böyle daha iyi görünüyor. Burası arka tarafı. Şöyle tekrar ters yön ışıktan bakalım tam haline nasıl görünüyor. Gayet ayrıştırıcı ve güzel bir separatör oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve sizlere ilham olabilmişimdir. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz kanalıma katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.